Cümleden selamünaleyküm. Ekin Çadır'ın Afyonkarahisar'da kurmuş olduğu iki adet çadırımızdan birincisi 10 metre genişliğinde 35 metre uzunluğunda olan küçükbaş hayvan çadırımız. Bir diğer ikinci çadırımız hemen yanında depo amaçlı kullanılacak. 10 çarpı 10 metre uzunluğunda. Çadırımızın şu anda topraklama işlemi tamamlanmış olup montajcı arkadaşlarımız tarafından üst bölümde bulunan havalandırma baca sistemi dediğimiz bacalar takıldı. Bunun devamında yanlarda bulunan pencerelerimiz açıldı ve şu görmüş olduğunuz yerde yan kapımız bulunmakta. Bunun devamında depo amaçlı çadırımızın havalandırma bölümü olan bacalar takmak için montajcı arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyor.
Yukarıda var şey. Hangi normal kap?
Buradayım dur.
E sen açtın savuruysan.
Bağla.
Tamam.
Güvenden oraya. Kepçe gitmez. Bu var burası.
Bir daha ya.
Gel gel tara görmüyorum ben.
Sen şimdi şu
Normal mi?
Lütfen peşine ben geçeyim. Öyle kalbak ben de kalbak. Öbürüm demek ki onu.
Sen yeri bak. Resmen içeride.